Bak bak, bir de gözlüğü bırakmış Allah'ım.
Çalışmalar bayağı yoğun olacak. Örnekler var. Vakalarda kesinlikle eldivenli kullanıyorsun.
Tamam abi. Zaten hep eldiven kullanıyoruz herhalde. Eldivensiz bir şey gitmiyoruz.
35-30 Taşova 112 merkez.
Anlaşıldı, tamam.
Hani eldiven?
Merkez 32-45 hasta nakli Samsun'a çıkış yapıldı, tamam.
Amasya 112'de 26 yıldır çalışmaktayım. Bu çalışma esnasında oğlum da küçükken daha çok elbiselerimi giyerdi, ambulans oyuncaklar aldırırdı. Çocukluğundan da bir hevesi vardı. Bu mesleği yapmakta da çok onur duyuyorum, seviyorum da. Oğlum da sevmeye başladı. Yanımda birlikte vakalara çıktık. Burada eğitim alması, buradaki arkadaşlarımın çok profesyonel eğitimci olmaları büyük bir avantajı oldu ayrıca. Burada iyi bir eğitim aldığına inanıyorum. Beraber vakalara çıkıyoruz. Birlikte vakalarda hayat kurtarıyoruz. Bu çalışmayı da seviyoruz.
Buraya staj dolayısıyla geldim. Babam küçükkenden beri bu işi yapıyor. Yani küçükken ben okula, babam işe giderken hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Buradaki ekip arkadaşlarım, abilerim, ablalarım bize çok şey öğrettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan. İnşallah babamla ileride çalışmayı düşünüyorum. Devam etmek istiyorum. Babamla beraber vakalara çıkıyoruz. Birlikte hayat kurtarıyoruz. Bu mesleği seviyorum. İnşallah atanınca da güzel işler olacağını düşünüyorum.